Arkadaşlar merhaba, ben Yiğit Hallaç. Bugün Age of History iki Bizans İmparatorluğu serimizin beşinci bölümüyle karşınızdayım. Artık Bizans İmparatorluğu'nu yavaş yavaş e, hak ettiği sınırlara getiriyoruz. Anadolu'da hala sınırımda Dulkadiroğulları gibi bir e, beylik var. Aynı zamanda Akkoyunlular, Hasankeyf gibi var ve doğumda Timur var. Timur'la da savaşacağım abi. Timur'la da bir savaş içerisine gireceğiz. Aynı zamanda ben Litvanya Büyük Dukalığı'na e, şöyle yapacağım. Mesela Ee, diyeceğim ki git Töton Şövalyelerine savaşını ilan et abi. Niye böyle bir şey yapacağım? Çünkü güçsüz devletlere savaş ilan ettirerek e, Litvanya Büyük Dukalığı'nı da e, güçlendirmiş olacağım. Yani doğumdaki Litvanya'nın, Litvanya Büyük Dukalığı'nın benden güçlü bir, e, benim doğumdan gelecek saldırılara karşı güçlü bir devlet olması için elimden geleni yapacağım. Çünkü doğusunda mesela Riyazan var. E, Litvanya'dan daha güçlü bir devlet. E, birkaç devlet daha var ekonomisi yakın. Aynı anda üç dört ülke savaştığı zaman ve ben yardım götürmediğim zaman e, doğumdaki emniyeti emniyetimin tehdit altına girdiğini hissetmiş olacağım. Bu da benim istediğim bir e, durum değil. Benim politikalarıma uygun, benim hedeflerim ve emellerim doğrultusunda işleyecek bir e, şey değil. Şu an abi biz e, şöyle hemen en sonki bir önceki bölümde aldığımız topraklardan da e, asimilasyonlarımızı yapalım. yüzde altmışlara yapamıyoruz ama yani otomatik gelmiyor, böyle tek tek yapıyoruz. Birkaç devlet daha kaldı. Daha sonra hemen e, Dulkadiroğulları ile birlikte Anadolu'daki hakimiyetimizi arttıracağız ve Anadolu'daki e, Bizans üstünlüğünü, Bizans'ın varlığını gittikçe güçlendireceğiz abi. Şuradaki hemen doksan olmayanları da yapalım. Tamam. Şu Wrocław'da yaptık. Tamamdır. Bakın. Yavaş yavaş e, Riyazan'ı aldılar. Ben beklerken bu arada e, şöyle sınırlara da ordu göndereyim. Şuralardan da biraz ordu gönderelim abi. Kırım Hanlığı'nı alalım. E, Litvanya ile benim topraklarım arasında Karadeniz sınırında başka bir devlet olmasın. Şöyle yapalım. Evet. Kırım Hanlığı'nı bu bölüm e, bu tur alacağız aynen. Kırım Hanlığı'nı da aldım ve Mariupol'la birlikte Donetsk ve e, Pavlograd diye üç tane önemli şehir. Özellikle Donetsk e, benim için de gerçekten önemli bir şehir e, şeklinde bulunmakta. Onları da aldık abi. Şunları parayla alacağım ben bu arada. Timur ya da kalsın ya. Litvanya buradaki toprakları şey Timur'la savaşıma yarayacak.
Abi Dulkadiroğulları'yla aram iyi. Şeyle de gittikçe aram kötüleşiyor. Timur'la. Bir Timur'la şu anda bir duralım abi. Ee, Gilan eyaletine savaşımızı ilan edelim. Ha, bu da mı Gilan? Ha, orayı görmemişiz. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle bir beş bin gönderdik. bin dokuz yüz dedik. Tamam. Ha, buralardan... Yo, nereden geliyor abi? Yerlerden bayağı bir ordu getirdi adam ama. Neyse, gerilerden basalım abi. Destek e, olarak e, gerilerden basalım. Bu arada ben Timur'la bir renk, Timur'u bir pembe yapalım da abi. Şöyle aynı <laughs> renkteyiz, birbirine karışıyor. Aynen. Şimdi daha güzel oldu. E, Derbent'ten bir üç bin kişiyi bir göndereyim. Bir oraları bir şey yapalım abi. Ele geçirelim. iki bin beş yüz diyelim. Buradan bin beş yüz. Buradan tekrar devam ediyoruz. Bakü'den de beş bin yedi yüzü gönderdik. Evet, Şirvan taraflarından artık, e, ilerlememizi sürdürüyoruz. dört bin beş yüz. Evet, Giyan eyaletini de, e, yavaş yavaş ele geçiriyoruz. Evet, yeter abi. Oo, şu anda tamam. Çok da ilerlemeyelim. Böyle sınır şeylerde Bakü, Azerbaycan taraflarında ve, e, diğer Derbent ve, e, Derbent'in kuzeyindeki toprağı da elimize geçirerek şu anda, e, gereken verimi, gereken şeyi sağlamış olduk. Eksi on dokuza düştü. Büyük ihtimalle, e, Timur'un da arasının kötü olduğu bir devletti. G- Gırnati devleti. E, Gilan eyaleti. Bak Gırnati ne abi ya? Gilan eyaleti. Ve bu savaş sonucunda Timur'la en azından, e, biraz daha aram iyi oldu. Timur'un ben, bana karşı açacağı ani savaş ilanlarını biraz daha ertelemiş olduk. Ama tabii ki benim, e, Roma'da asıl istediğim Avrupa. Avrupa'da da abi şu an zaten görüyorsunuz. Ee, şeyle buradaki Burgundiya ile Castille'ye savaş halinde. Burgundiya da Castille'ye girip duruyor. Biz Castille'ye şöyle güzel bir para daha verelim abi. Aynen. Bayağıdır savaştalar. Ee, şu anda yani bu Bohemia, Silezya ve Bohemia'ya karşı da benim, e, şey yapmam gerekiyor ama ne derler? Burgundi'ye karşı kışkırtmam ve bu toprakları ele geçirmem gerekiyor. Ama tabii ki e, bir şekilde güvenmiyoruz arkadaşlara. Yani ben savaş ilan ettiğim zaman onların güçlenip bana bir tehdit oluşturma unsurları da var. O yüzden şu anda stabil duruyoruz abi. Etraftaki devletleri e, elimize geçirerek e, gücümüzü arttırıyoruz. Mesela şurada e, Osowiec devleti var. Kurlandiya'yla müttefikmiş. E, şöyle yapacağım. Hemen e, Kurlandiya'ya da savaşımı ilan edip Kurlandiya'ya da e, aynen. Aynen öyle abi. Sen al abi orayı, ben de burayı alayım. Aynen. Ve Riga devletini de ben Litvanya'ya e, yedirmiş olacağım. Ben abi Riga'yı da alın. Riga'yı da alın. Alırsınız abi. Aynen öyle. E, tamam. Riga'yı da ne abi? Niye barışmadılar? Şöyle. Başka bir yerde daha mı var bunların şeyleri? Yaroslav. Neresi abi orası? Neyse, çok önemli değil. Bir şekilde barışacaklar ya. O yüzden eee, endişe etmiyorum. Ve şu anda benim yapmak istediğim şey yaklaşık kırk binlik bir ordu alıp Danimarka'ya savaşımı ilan edeceğim ve Danimarka'ya buradan Avrupa'dan Brandenburg'un etrafından dolaşıp burada küçük devletleri elime geçirmek için bir yol olarak kullanacağım abi. Avrupa'yı Danimarka üzerinden, Danimarka'nın toprakları üzerinden elimize geçireceğiz. Öyle diyelim. Hemen şöyle abi yüzde altmış olan aldığımız ama asimilasyonları başlatmadığımız topraklarda da başlatalım. Ee, yüzde seksen nokta otuz üç. E, Timur'la şu an aram eksi kırk. Ha, hakaret üstüne hakaret diyor. Murçe'ye de eksi elli dört. Fransa Kava- e, Krallığı'yla bu arada şey savaşta. Memlük savaşta. O zaman ben Fransa Krallığı'nı hemen bir elime geçireyim abi. Bu ne? Erdebil Hanlığı'ndan savaş ilanı yedim. İlginç bir savaş ilanı. Hani biraz yürek yemiş gibiler. Önemli değil. Hemen e, geri alalım toprağımızı abi. Fransa'nın şu ton toprağını da alalım. Aynı anda hem Avrupa'da hem de e, Anadolu'da savaşlarımızı sürdürüyoruz. Şöyle Sarab'ı ele geçirirsek. E, Fransa savaşımız güzelce sonlanmış bulunuyor. Fransa'nın üç toprağını da aldım. Memlüklerle aram eksi yirmi dörde kadar iyileşti. Bu da güzel bir haber. Erdebil'le savaştım. Tamam. Ve Erdebil'in de e, toprağını elime geçirdim.
Ha, Fransa'ya zaten ben savaşı ilan ettim. Hem Memlük'le aramızı iyileştireyim hem de Avrupa'daki ilerleyişlerimi sürdüreyim diye. Ama Memlük askeri erişim izni verelim abi. Gel askeri erişim yapalım. Ee, artık birkaç turda mallar yatırımı yapacağız. Şu anda ben e, Gazi Mem- Memlük, Çerkesya ve İmreti'yi alıp bu Karadeniz'in kuzeyindeki topraklarla Karadeniz'in güneyindeki toprakları birleştireceğim abi. Ve e, Timur'la da savaş için önemli bir pozisyona geçmiş olacağım. Aynı zamanda burada beklerken abi e, iki tane, hatta burada da var. Üç tane toprağı var Akkoyunlular Devleti'nin. Onu da bir elimize geçirelim. Onu da bir elimize geçirelim abi. Aynen. Akkoyunlulardan da üç tane toprak aldık. Muş, Mardin'le birlikte e, Anadolu'daki aldığımız toprak sayısını hakimiyetimizi arttırmış olduk. Hemen buralarda da asimilasyonlarımızı başlatalım. Bakü'de yüzde yetmiş sekiz de bitmiş bu arada asimilasyon. Şu yüzde seksen dokuz işte yüzde doksan iki, yüzde doksan bir. Yavaş yavaş buraları da asimile edelim. Ve Dulkadiroğulları'nın da artık ee, Anadolu'dan gitme vakti geldi abi. Hani çok tamam benle ilişkisi güzel, aramız güzel, sıkıntı yok ama dostluk da bir yere kadar. Şuradan on bin, şuradan on bin gönderelim. Yani dostluk da bir yere kadar. Şöyle on üç bin, on üç bin artsın her tur. Böyle abi devam edelim. yedi bin altı yüzü de şuraya getirdik mi? Tamamdır. Şimdi abi iyi durumdayız. Savaşa hazırız. E, Dulkadiroğulları Veli'ne savaşımızı ilan ettik. Ve Antep'ten ve Kobani'den ordularımızı girdik. Maraş'tan da hatta Malatya'dan da her yerden girsin abi ya. Çok güzel sarmışız etrafını. Bu ne? Litvanya Büyük Dukalığı, evet, bir devleti daha aldı ve e, Dulkadiroğulları da artık e, elimize geçti diyelim. Ha, birkaç toprağı alamadık daha ama sıkıntı yok. Antep ve e, Kobani'ye de böyle on küsür binlik ordularımızı götürelim. Ve bu tur o Malatya'yı geri aldılar. Tamam, şöyle yaptık mı buralardan da biraz ordu bastık mı? İşlem tamam. Abi oraları geri alacağız. Aynen. Ve Dulkadiroğlu Beyliği de artık e, Bizans İmparatorluğu'nun bir parçası. Ve bunun üzerine abi gidip, evet nerelere geldik? Hasankeyf'i de bir alalım. Şöyle Hasankeyf'i de bir alalım.
otuz binlik bir ordu geldi. Cebbar Şamar Emirliği ile bir alakam yok. Ve evet. O Gazi Memlük'ten savaş ilanı yedik bu arada. Ya tabii bunun cevabı biraz ağır olur. Ee, Danimarka da bana savaş ilan etmiş. Bu arada Cebbar Şamar Emirliği ile bir barışayım ben. Danimarka'ya ben zaten savaşa gitmeyi düşünüyordum. Ee, bu savaştan sonra Danimarka'yı e, elime geçiririm diye düşünüyorum. Yani üç bin oradan gitmiş. Tamam, sıkıntı yok. Buralardan da bastık. Ee, gerilerden de bir destek ordusu geldi. Yani şöyle Kızılyar'ı da aldıktan sonra e, Moskova Knezliğine gerek yok. Ben istediğim toprakları almış oldum. Yani aslında ben benim savaş ilan edip almam gereken yerleri adamlar geldi, kendileri savaş ilan etti. Yani bu savaş ilanı da benim reddedebileceğim bir durum değil. Hemen kabul ettik ve e, asimilasyonları da yapmış bulunduk. Şimdi Anadolu'daki ordularımızı bir toplayalım ve Danimarka'ya e, sefer düzenlemek üzere birleştirelim abi. Şöyle Danimarka'ya sefer düzenleyecek ordularımızı Elazığ üzerinde e, topluyoruz. Şöyle beş yüz valla. Oo. Valla bütün dünyayı bir gezdik. Bir tur attık. Bir turumuzu attık. E, Timur'la eksi elli üç hala. Timur'la ilişkilerimi düzeltemiyorum. Yani ben ona e, ilişki düzeltme, ilişki geliştirme yaptıkça adam bana hakaret üstüne hakaret ediyor ama yapma abi ya. Yani Timur'la da bir savaş yapmak zorunda kalacağım. Öyle gözüküyor. Ama önce Danimarka'ya abi bir ordu gönderelim. Böyle denizden bir ordu gitsin Danimarka'ya. Yani buradaki orduları da toplayacağım ama Avrupa'daki orduyu büyük ihtimalle Brandenburg'a kullanacağım. Ee, çünkü altmış binlik bir ordu zaten şey üzerinden geliyor şu anda denizden. Oo. Şunları bir geri alalım abi. Nerede abi bizim ordularımız? Aynen. Ee, çıkartmamızı attık. Şöyle bu arada dört bin beş yüz, dört bin beş yüz olarak da ordularımızı devam edelim. Evet, çıkartmalarımızı attık. Oo. dört bin, bin beş yüz ve bin beş yüz diyelim. Şuraya bir dört bin beş yüz gönderelim. Bir de Odense'ye geri kalan orduları bir göndermiş olalım.
Evet, Odense üzerinden de e, ordularımız ilerliyor. Şu anda e, yani Danimarka'nın bir gücü kalmadı. Beni zorlayabileceği bir nokta yok. Şöyle hemen üç toprağı da gönderdik mi? Ve hemen devam ettik abi. Tamamdır. Şimdi Danimarka'nın istediğim topraklarını aldım. Daha fazlasına gerek yok. Nerede var Danimarka'nın toprağı abi? Switching point. Bir yerden getiriyorlar ama. Neyse, önemli değil. Şöyle abi güzelce devam edelim. Ve tamam. Bu topraklar benim Host, e, Holstein tarafından ilerlemem için e, gerekli topraklar abi. Danimarka'yı da elimize geçirerek artık Bizans İmparatorluğu'nu Kuzey Avrupa'ya doğru da ilerletmiş oluyoruz. Her masada varız abi. Her bölgede varız. E, ve sıkıntısız bir şekilde, aralıksız bir şekilde ilerleyişimizi de sürdürüyoruz. Şurada yüzde seksen olan yerlere hemen e, birazcık daha asimilasyon yapalım. Evet, ilişki geliştirme sona erdi diyor. Devam edelim abi ilişki geliştirmeye. Timur'u yıksalar güzel olacak ama e, daha yıkamıyorlar gibi şu an. Neyse, önemli de değil. Brandenburg'da eksi kırk altıya düştü. Şöyle yapalım. E, bağımsızlık ilan edebilir mi? Bağımsızlık ilan ettiğim sana bayağı bir para vereyim. Kabul etmedi sanırım. E, ticaret diyelim. Evet, kabul etmedi. Bütün paramı versem kabul eder mi? Öyle yapayım. Yok abi. Bağımsızlık ilan etmiyor ve eksi doksan dokuz oldu böyle. Savaşın eşiğindeyiz. Savaşla hani abi savaşa bir var ya. Şimdi Gap bölgesine de hemen asker basalım ve Provence'nin bu arada bir tane toprağı var. Ee, ben bütün topraklara şöyle bir onar bin asker gönderip Bohemia, Burgundiya ve Silezya savaşını e, gerçekleştireceğim bu arada ama bunu büyük ihtimalle diğer bölüm yapacağım. Şu anda Provena, Provence'yi de alacağım. Provence'yi de aldık abi şöyle. Heh. Bu toprağı benim için yeterli.
Provence'yi de aldıktan sonra Castilla bu arada hala savaşta ve inanılmaz bir ordu şeyi kaybı yaşadı Burgundiya. Sıkıntı yok. Bu bölümün sonunda abi, yani şu anda benim yapacağım o zaman en önemli savaş Brandenburg olacak. Brandenburg için bayağı bir asker basayım ben abi. Her yerden basalım askerlerimizi. Aldığımız ve toprakları verimli olarak kullanalım. Ee, yani yaklaşık bir iki yüz bin ekonomisi var. Aslında yüz binlik bir asker gerekiyor ama bakalım. Evet, şuradan bir dokuz bin de buradan bir daha gönderelim abi. Arkalardan gelsin kardeşlerim. Ee, şuradaki on iki binlik ordum da gelsin. Brandenburg'u da artık sınırımda görmek istemiyorum. Bu arada bunu yaparken iki yüz kırk sekiz binlik ekonomisi var. Ee, şeye de bir savaş ilan edeyim. Odoyev'e. Hemen Odoyev'i de alalım abi. Litvanya'yı doğudan, ee, Bizans'ı batıdan genişleteceğiz. Bakın Novgorod'u daha sonra aldırabilirim ama Novgorod da şeyle savaşta. Şöyle yapayım o zaman. Novgorod'a da bir savaş ilan edeyim ve şöyle bir bir milyon iki yüz binlikte bir para gönderelim. Hmm. Bak şeyi fark etmedik, adamlar Avrupa'dan giriyor. Onu hiç düşünmedik. Bizim hatamız, yapacak bir şey yok. Ee, şöyle ilerletelim. Valla adamlar bir şekilde geliyorlar ama bana doğru geliyorlar. Tam sıkıntı yok abi. Buradan ilerlesin kardeşlerim. Evet. Şöyle bir ilerlettik. Geri alalım abi Odense'yi. dört bin daha geldi. Şöyle ben bir götüreyim şuradan ya. Kopenhag taraflarından bir ordu gönderelim. Brandenburg'u da diğer bölüme bırakalım. O zaman Novgorod'u, ama bu da zaten İsveç'i almış oluyor. Evet, şöyle bir devam edelim ama burası İsveç'in toprağı büyük ihtimalle. Ben İsveç İmparatorluğu'na da savaş ilan edeceğim. Ee, yani şeyin topraklarını geri almış olacağım. Ee, ne derler? Novgorod'un İsveç'ten aldığı toprakları bir şekilde geri almış olacağız. Şöyle devam edelim abi. Harika bir şekilde devam ediyoruz. Yani bu topraklar da benim için önemli, değerli.
Bakın abi güzelce ilerliyoruz. Hiç e, Kuzey Avrupa'da ilerlememizi sürdürüyoruz. Sıkıntı yok. Şöyle hızlıca ilerleyelim. Evet, şöyle böldük. Ordularımız abi yedi bin beş yüz, yedi bin beş yüz ve on sekiz bin olarak devam ettireyim. E, Litvanya Büyük Dukalığı, o, o da mı gel? Yok, benim ordum. Tamam, sıkıntı yok. Abi Litvanya Büyük Dukalığı da kendi sınırlarından Kuzey Avrupa'ya girişini yaptı. E, yani Novgorod'un yaklaşık bir on beş bin civarı bir şeyi kaldı. Ekonomisi kaldı. E, ana toprakların hepsini kaybetti şu anda. Ya ordu basacak gücü yok, nüfusu yok. Ya bu sayede e, bir tane daha büyük devleti e, Litvanya Bizans müttefikliği içerisinde yok etmiş oluyoruz. Bu benim gördüğüm çok güzel bir şeydi. Çünkü İsveç İmparatorluğu'yla savaşta İsveç de zayıf bir ülke değil. E, bu da demek oluyor ki e, hani savaş o kadar ilerlediyse bir şeyler olmuştur. Şurada birkaç toprağı kaldı İsveç'in. Onu alalım. Evet, orayı aldık. Şuradan, evet, Mariadam'dan da devam. Güzel abi, çok güzel. Hatta şu Finlandiya'ya da bir e, savaşımızı ilan edelim. Gel al abi, Finlandiya'yı al. Aynen. Tamamdır. Novgorod'dan ben buraları alsam yeter. Burası da yeter ya. Evet, tamam. Benim Novgorod'dan istediklerim bunlar. Ee, güzel bir şekilde şeyde toprak aldı. Ee, ne derler? Litvanya'da güzel bir toprak aldı. İsveç'ten topraklarımı alacağım. Şuradaki aldığım topraklarla birleştireyim abi. Şu şekilde. Aynen öyle. Güzel. Bakın çok güzel bir savaş. Gerçekten çok güzel bir savaş. Laponlar, e, Norveç ve İngiltere Krallığı. İngiltere Krallığı da bu arada benim için çok büyük bir güç. E, tehdit. Yani Bizans karşısında dünyada dayanabilecek, koalisyon kurabilecek, benim e, genişlememe engel olabilecek devletlerin başında geliyor.
E, o yüzden İngiltere Krallığı'nı da diğer bölüm abi rahatça elimize geçireceğiz. Sıkıntı yok. E, her şeyi rahatça yapacağız. Timur'la da ben bir savaş yapmak istiyorum. Timur, Delhi Sultanı Tirhut ve Jangladeş'te de savaşta. Delhi Sultanlığı'nı birazcık şey yapmış gibi. Birazcık içinden geçmiş gibi. Jangladeş ve Tirhut'u bilmiyorum zaten devlet olarak ama onlar da e, çok karşısına dayanabilecek devletler değildir. Ming Hanedanı var. E, doğuda güç yaratacak ama bizim zaten Ming Hanedanı'nla bir ilişkimiz yok. Novgorod'u üç yüz bine kadar çıkarttık ekonomi, ekonomisine. E, pardon Litvanya'yı Novgorod'u alarak. Şimdi Ryazan'a karşı da yem edip Ryazan'a e, ve Novgorod'un geri kalanını Litvanya'ya aldırdıktan sonra Timur'a, evet, Kazan'ı da alacağım ve Timur'a savaş ilan ettireceğim. E, bu Karadeniz'in kuzeyindeki bu e, şeydeki topraklar, Türkmen topraklarındaki topraklar, şu anda Rusya'ya ait olan topraklar günümüzde e, Litvanya'ya ait olacak ve ben burada en azından buradaki e, sınır bütünlüğümü sağlayacak şekilde Timur'u doğuya iteceğim. Yani Timur'la bir savaş yapacağız diğer bölüm. Timur, Burgundiya, Bohemya, Silezya ve İngiltere. Şu anda benim gözümdeki hedefler bunlar. Zaten buradaki Pale, e, Palatinate, Augsburg, Mainz gibi küçük devletlerin e, bana karşı bir tehdidi yok. Ama bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.